Şimdi kulağını aç. Beni iyi dinle. Kendine bir delik bul, saklan. Kimse bilmesin. Bana nerede olduğunu haber ver. Ben aramadan da sakın çıkma.
Bu mu lan? Beni böyle mi kurtaracaksın lan?
Evet. Ya Numan, sen farkında mısın? Şu an disiplin kurulu toplanmıştır. Şu an senin fermanın yazılıyordur. Fermanı kime verecekler? Ha, önceden bana verirlerdi ama şimdi biliyorsun durumları. Ali Rıza'ya verecekler. Numan, dediğimi yap, beni sinirlendirme. Sen benim dediklerime uyarsan o fermanı da yırtarız, o Ali Rıza'yı da bitiririz. Sen rahat ol.
Buraya gelin. Bana bak, ben sizi aramadan beni aramak yok. Mahalleden dışarı çıkmak yok. Mahalleye kimseyi sokmak yok. Söyle onlara oyun oynamasınlar. Hepsi gözünü dört açsın.
Sen bu herife güveniyor musun?
Ali Rıza'ya güveniyorum. Bir kere Numan'ı buldu. Bir daha bulur.
Biri silahları uçurur, öbürü malları yakar. Biz ne hale geldik böyle Fuat?
Hayırdır Mithat? Ali Rıza Derya'yı kurtardığında en büyük destekçisi olmuştun. Şimdi şikayet mi ediyorsun? Ayrıca onu siz istediniz. Ben de isteğinizin gereğini yaptım.
Vallahi ben onu bunu bilmem. Biri benim kumarhanemi yakacak. Hiç onu toplantıya falan getirip onay monay beklemem hiçbirinizden. Direkt kafasına sıkarım, olur biter.
Vereceği izahat bizi tatmin etmezse tazminatını verip işten çıkaracak değiliz. Yine sıkarsın Galip. Ama önce bir dinlemek lazım.
Şehmuz Bey, geçmiş olsun. Büyük badire atlatmışsın.
Atlattık atlatmasına da nasıl atlattık anlamadık.
Hiç lafı uzatmadan direkt soruyorum Ali Rıza. Senden de aynı netlikte cevap bekliyorum. Polisin baskın yapacağını nereden biliyordun?
Bilmiyordum.
Bilmiyordun da madem. Malları yakıp Şehmuz Bey'i kurtarma havalarına nereden girdin?
Biz malın yerini tespit ettik. Alıcıları bekliyorduk. Tam o esnada siz beni aradınız. Muhbirlerinizden yüklü miktarda malın satılacağını öğrendiğinizi söylediniz. Ben de aynı muhbirlerin polise konuşmuş olabileceğini düşündüm. Alıcıları beklemeden harekete geçtim.
Sen mallara benzin dökerken polis filan yoktu ortada.
Haklısınız. Adamlarımın bir kısmıyla Numan'a baskın yaparken diğer kısmına depoya çıkan tüm yolları tutmalarını söyledim. Siz gelmeden hemen önce polisin depoya doğru gelmekte olduğu haberini aldım.
Ali Rıza, oraya çıkan birçok yol var. Senin kaç tane adamın var ki hem depoya baskın yapıyorsun hem de etrafa erkete salıyorsun?
Kalabalık değildik. Numan'ı halletmeme üç kişi yetti. Sabri ve adamlarına da yolları tutmalarını söyledim.
Sabri? Sabri ne zamandır senin adamın?
Aslında epeydir Galip. Biz konsorsiyum olarak o görevi vermeden önce Ali Rıza zaten benim sağ kolumdu. Dolayısıyla savcı ne kadar benim adamımsa Ali Rıza'nın da o kadar adamıdır.
Numan'ı halletmek için üç tane adam yetti diyorsun ama benim bildiğim kadarıyla Numan'ı öldürmeyi başaramadın.
Şimdilik elimden kaçtı ama uzun sürmeyecek.
Evet. Adam Şehmuz Bey'i dolayısıyla hepimizi rezil olmaktan kurtarmış. Numan'a da malları yar etmemiş. Daha ne istiyorsun Mithat Bey? İlla ki Numan'ı da eline geçirir, cezasını keser.
Yok, yok. Onun cezasını ben keseceğim. Şehmuz Atmaca'nın tırına çökmek neymiş? Cümle alem görecek.
Sen e, yine kendin muhatap olma Şehmuz. Ali Rıza kulağından tutup getirsin, sen cezasını kesersin.
Eyvallah aga.
Yeğenim, kırılmadın inşallah. Ha böyle biraz gerildik filan. Ama sonunda tatlıya bağlandı. Ha, bana tam yirmi milyon borcun var.
Sıkıntı değil Şeyhmus Bey.
Evet beyler. Mesele aydınlandığına göre bundan sonra yapacaklarımızı konuşalım. Ali Rıza en kısa zamanda gidip Numan'ı yakalayacak. Canlı olarak ele geçirecek ve yaptıklarının hesabını ödetmek üzere karşımıza dikecek. Sen Şeyhmus, sen de unutma ki bir malın satıcısı varsa alıcısı da vardır. Birileri bizim malımızı satmaya cüret edebiliyorsa birileri de almaya cüret ediyor. Sen de bu işin arkasında kim var onu öğren.
Geçmiş olsun. Sağ ol aga.
Geçmiş olsun Şeyhmus.
Eyvallah.
Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Geçmiş olsun.
Anneciğim, bu senin. Güle güle giy.
Ya baba ya. Daha dün internetten bakıyordum bu elbiseye.
<laughs>
Annem kızar diye sipariş edememiştim ama.
E ben de oradan gördüm kızım. Açık unutmuşsun bilgisayarı hiç. Eminem.
Teşekkür ederim.
Anneciğim nasıl, beğendin mi? Bak değiştirme kartı da koydurttum. Bir sorun olursa beğenmezsen gider değiştirtiriz.
Çok beğendim. Kesene bereket oğlum.
Ay Rasim, ay çok güzel. Çok teşekkür ederim de. Yani bayram değil, seyran değil. Nereden çıktı ki şimdi?